Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi LGS ile ilgili tabii bir takım söylentiler var. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin hocamız da bu konuyla ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Ama ben yani bu açıklamaların detaylarına inmeden önce sizlere şunu net bir şekilde söyleyeyim. Sakın ola sakın hiçbir şekilde çalışmalarınızı aksatmayın. Ya sınav sistemi değişir, soru tarzları değişir, belki başka bir formata bürünür diyerekten kalkıp şu anki motivasyonunuzu da ne sarsın ne bunu zedeleyin. Ne de kalkıp başka bir kendinizi gevşetme yoluna gitmeyin. Yani bunu da kendinize bahane etmeyin arkadaşlar. Ben de kendi öğrencilik yıllarımdan hatırlıyorum. Böyle ne olsa da acaba işi aksatsak diye düşünüyorduk. Yani böyle biri bir şey dese de evet kağıda kaleme bırakalım, azıcık tatil yapalım diye düşünüyorduk. Ama bunu yapmayın arkadaşlar. Bu gerçekten insana çok büyük zarar verir. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin LGS ile ilgili net bir açıklama yapmadan sınavın içeriğiyle, formatıyla, tarzıyla ilgili herhangi bir şey söylemeden çalışmalarınıza devam edin. Ya benim kanaatim de şu, bu yıl LGS ile ilgili herhangi bir de değişiklik zaten yapılmayacak. Geçen yıllarda LGS nasıl idiyse bu yılda öyle devam edecek. Benim tavsiyem size bu. Şimdi bakın bakanımız da çok güzel şeyler söylemiş. Velilere tavsiyem açıkladığımız müfredata, ulaştırdığımız materyallere odaklansınlar. Sınav sistemi değişir değişmez öyle bir şey söylemiyorum ama sınavın içeriğiyle ilgili değişiklikler için zaten hazırlıklarımız da var. Burada şunu anlıyoruz. Size bir takım duyurulara yapıldı. Bunu sakın ola sakın aksatmayın. Bununla ilgili herhangi bir değişiklik yok ama sınav sistemi yakın zamanda değişecek. Bu ama bu yıl olur ama seneye olur. Muhtemelen seneye de bir değişiklik olur gibi ama bu yıl olmayacağını burada net bir şekilde anlayabiliriz. Sınavın içeriği de bu formata dönecek. Yani programla uyumlu hale gelecek. Yani muhtemelen bu LGS formatı bu yıl 5. sınıf öğrencilerimize uyguladığımız maarif modeli kapsamında bir değişikliğe uğrayarak gidecek. Yine benim öngörüm şu. Ne şu anki 6. sınıflar ne de şu anki 7. sınıflar da sınav formatıyla ilgili farklı bir yöne gitmeyecekler. Onlar da LGS'ye uğrayacaklar. Ama 5. sınıf öğrencilerimizde onlar muhtemelen farklı bir sınava girecekler gibi geliyor bana. Ve şu anki 9. sınıf öğrencilerimiz de öyle olacak. Onlar da farklı bir sınav formatına girecekler. Özellikle açık uçlu sınavların hayatımıza girdiği, tamamen yerleşmeye çalıştığı bu dönemlerde evet bir şeyler değişecek diyebiliriz. Ama buradaki en önemli konu şu. Açıklama gelmediği sürece çalışmaları bırakmıyoruz. Kalemler bırakılmıyor. Soru bankaları çözülmeye devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu aylık, bu yıl pek aylık yapmadılar ama şu ana kadar yayınlamış olduğu örnek soruları çözme ihmal etmiyoruz. Bunlara son derece önem verin arkadaşlar.